Merhaba sevgili çocuklar. Füsun Öğretmenin sınıfına hoş geldiniz. Dersimiz Fen Bilimleri. İkinci ünitemiz olan besinlerimiz konusu ile ilgili sorular çözüyoruz. Evet, bakalım hangi sorular var? Hazırsanız başlayalım. Birinci sorumuzda bir diyagram var. Önce soruyu okuyalım. Yukarıda verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek ilerlediğimizde hangi çıkışa ulaşırız? Okuyalım bakalım. Yiyeceklerin tazeliğinin korunması için alınan önlemler yiyeceklerin ömrünü sonsuza kadar uzatmaz. Doğru bilgili sevgili çocuklar. Çeşitli önlemler alırız ama sonsuza kadar uzatmaz bu önlemler. O zaman artık bu kısımda işim bitti. Diyagramlarda böyle bir özellik vardır. Şimdi bu kısmı okuyorum. Et ve süt ürünlerini alırken son tüketim tarihine bakmamıza gerek yoktur. Yanlış. Çok önemli. Son kullanma tarihi çok önemli sevgili çocuklar. O yüzden ikinci çıkışa çıktık. B seçeneği. on tane sorumuz var sevgili çocuklar. Yukarıdaki ifadede boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Çok iyi okuyacağız. Ona göre cevap vereceğiz. Paketlenmiş besinlerin raf ömrünü uzatmak için kullanılan katkı maddeleri, ürünün son tüketim tarihi geçtiğinde bozularak nokta nokta gibi çeşitli sağlık sorunlarına sebep olabilir. Evet, bakalım sevgili çocuklar. A. Gıda zehirlenmesi, B. Şişmanlık, C. Kalp rahatsızlıkları, D. Dengesiz beslenme. Bu sorumuzun cevabı A seçeneği sevgili çocuklar. Eğer son kullanma tarihi geçmişse ürün bozulur ve bizde gıda zehirlenmelerine sebep olabilir. Eğer ki e, marketten yanlışlıkla son kullanma tarihi geçmiş bir ürün aldıysanız sevgili çocuklar, fişinizi tabii ki atmıyorsunuz. O fişle gittiğiniz zaman ürünü değiştirme şansınız var. Bunu sakın unutmayın. Çöpe atmak yerine aldığınız yere giderek ürünü geri iade edin. Bunu da hatırlatmış olayım. Üçüncü sorumuz, besinlerin bozulmasını önlemek veya geciktirmek için farklı yöntemler uygulanır. Aşağıdakilerden hangisi bu uygulamalardan biri değildir? Burada kısaca bir bilgi vereyim size. Besinlerin bozulmasını önlemek için bizler pek çok yöntem uygularız. Bunlardan biri kurutmak. Mesela kayısı kurusu, patlıcan kuruturuz, biber kuruturuz, kuru incirimiz var değil mi? Sizin aklınıza pek çok e, burada ürün gelebilir. Kuruturuz. Yani kurutmak var. Sonra Anneleriniz konserve yapar sevgili çocuklar. Marketlerde de konserve vardır. O zaman besinleri bozulmasını önlemek için konserve yapabiliriz. Derin dondurucuda saklamak. Evlerimizde genel olarak ne yapıyoruz sevgili çocuklar? Bazı ürünleri et tarzı olabiliyor bu ya da ne bileyim konserve yapmadığımız bazı ürünler, işte taze fasulye olabilir, dondurma. Nerede saklıyoruz bunları? Derin dondurucuda. Örnekleri siz çoğaltabilirsiniz. Peki başka hangi yöntemlerimiz var sevgili çocuklar? Tuzlama yöntemi var. Peynir tuzludur. Neden? Bozulmasın diye. Zeytin tuzludur. Yine bozulmasını önlemek için turşu. Salçalarımızı da yaptıktan sonra tuzlarız bozulmasın diye. Tuzlamak da bir e, yöntemdir. Başka ne var? Vakumlama. Bazı ürünlerde çocuklar vakumlama yöntemi uygulanarak içindeki e, hava çekilir. Mesela bir poşete konulur. O poşetin havası tamamen alınır. Buna vakumlama yöntemi denir. E, sonra tarhana yapıyoruz. Tarhanada da kurutma yöntemi uygulanır. E, düşünüyorum başka hangi yöntemlerimiz var? Söylemediğimiz reçel. Reçel, meyvelerden reçel yapıyoruz. Pastörize yöntemi var. Pastörize yöntemi çocuklar özellikle süt ürünü pastörize olur. Tabii ki o aldığımız ambalajlı kutudaki süt ürünleri pastörizasyon yöntemiyle korunuyor. Nasıldır peki bu? E, süt önce yüksek sıcaklığa kadar ısıtılıyor. Sonra aniden şoklanarak soğutuluyor. Bu sırada içindeki mikroskobik canlılar yok oluyor. Pastörizasyon yöntemi de var. O zaman e, sorumuza geri dönelim. Çok da uzatmayalım videomuzu. Hangisi değildir? Açıkta bırakmak. Sevgili çocuklar, ürünlerimizi açıkta bırakırsak mikroorganizmalar, yani gözle göremediğimiz mikroskobik canlılar onların bozulmasına sebep olur. Dördüncü sorumuza bakalım. Evet. Emre aşağıdakilerden hangisini yapsaydı daha dengeli beslenmiş olurdu? Dengeli beslenme neydi? Her türlü yiyecekten yeteri kadar yemek. Karbonhidrat, protein, e, vitamin, bunları dengeli almamız gerekiyor. Bakalım Emre akşam yemeğinde patates kızartması yemiş. Patates kızartmasında ne vardır çocuklar? Karbonhidrat ve yağ. Çünkü yağda kızartılıyor. Pilav. Pilavda da karbonhidrat var.
Salata, evet vitamin, mineral, su, elma yine o şekilde. Ama Emre'nin akşam yemeğinde bir ürünü eksik. Protein almamış sevgili çocuklar. Emre'nin proteinli bir yiyecek yemesi gerekiyor. Yani yemeklerimizde muhakkak her besin içeriğinden olması gerekiyor. O zaman Emre bakalım ne eklemesi gerekiyor? Elma yerine muz yemelidir. Olmaz. Onda da vitamin var. Salata yerine ekmek tüketmelidir. Daha da kötü olur çünkü ekmekte de karbonhidrat var. Böylece çok daha fazla karbonhidrat tüketir. Bu da yanlış. Pilav yerine makarna. Çocuklar makarnada da karbonhidrat var. Bu da olmaz. O zaman bakalım D seçeneğine. Patates kızartması yerine kuru fasulye yemelidir. Evet sevgili çocuklar, doğru seçeneğimiz D. Çünkü protein et ve süt ürünlerinde olduğu gibi kuru fasulye, nohut, bezelye, mercimek gibi baklagil söyleyemedim, özür dilerim. Baklagillerde de bol bol bulunur. Tamam mı çocuklar? Beşinci sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi doğal besin değildir? Yani doğada yetiştirmiyoruz bunu. Bakalım, elma doğal, patates doğal, marul doğal ama meyveli yoğurt zaten paketlenmiş değil mi çocuklar? Üzerinde son kullanma tarihi var, T S E damgası var, içindekiler var. Meyveli yoğurt doğal besin değil. Altıncı sorumuz. Süt kutusu üzerinde pastörize edilmiştir ifadesini okuyan Cenk bu ifadeden aşağıdakilerden hangisini anlar? Oo, az önce anlattığım soru geldi. Süper. A. Sütün T S E belgeli olduğunu. Bunu anlamaz. Orada T S E yazar bunun için. Ne demek bu? Türk Standartları Enstitüsü. Yani kalite kontrolü yapılmış. B. Sütün uzun süre dayanması için ani ısıtma ve soğutma işlemleri. Evet çocuklar, işte buna pastörize edilmiştir diyoruz. Şoklama yapılıyor. Ani ısıtılıyor ve ani soğutuluyor. Buna biz pastörize yöntemi diyoruz. Bu e, pastörize yöntemini kim bulmuş bir araştırır mısınız? Araştırıp bulduktan sonra bu videoyu izleyip benim bu sorumu duyan öğrenciler lütfen yorumlara yazsınlar bakalım. Kimler araştırmayı seviyor görelim. Neydi sorum? Tekrarlıyorum. Pastörize yöntemini kim icat etmiştir? Kim bulmuştur? Yedinci sorumuz.
Öğretmenin sorduğu meyve ve sebzeleri mevsiminde tüketmek neden önemlidir sorusuna hangi öğrenciler doğru cevap vermiştir? Bakalım çocuklar, öğretmenimiz ne demiş? Meyve ve sebzeleri mevsiminde tüketmek neden önemlidir? Nil ne cevap vermiş? Mevsiminde tüketilen meyve ve sebzelerin besin değeri daha yüksektir. Doğru cevap vermiş. Berk, mevsimine göre tercih ettiğimiz besinler mevsim koşullarına göre bağışıklık sistemimizi de destekler. Doğru çocuklar. Bakın, kış mevsiminde daha çok mandalina, portakal tüketiriz. Çünkü kışın grip olma riskimiz daha yüksek. Bizim vücudumuzun bağışıklık sistemini destekler. Ee, yazın ise daha farklı ürünler tüketiyoruz. Yazın domates çok boldur değil mi? Evet. Yani pek çok e, ürün yaz ve kış farklı yetişir. O yüzden meyveleri, sebzeleri tüketirken mevsimine uygun tüketelim. Daha ekonomik ve lezzetlidir. Şimdi bu da doğru. Neden? Çünkü mevsiminde çıktığı için daha ucuz olur. Fiyatlara lütfen bir bakın. Mesela az önce dedim ya domates. Domates yazın daha fazla, daha uygun olur. Kışın az olduğu için daha pahalı olur. Diğer meyveler de böyledir. O yüzden bu da doğru. Yani ve de lezzeti de daha lezzetlidir. Evet. Üçü de doğru cevap vermiş. Sekizinci soru. On sorumuz var. Alışveriş yaparken sağlıklı beslenme açısından hangisine dikkat etmemize gerek yoktur? Ürünün reklamına. Bakın çocuklar, bu çok çıkar. Ürünün reklamının olup olmaması bizim için önemli değildir. Reklamlar niçin vardır? Ürünü bol bol satmak için. Biz başka şeylere dikkat edeceğiz. Seçeneklere bakalım. Ambalajın yırtık olup olmadığına, bu çok önemli. Ambalajı yırtık ürünleri satın almıyoruz. Çünkü oradan hava girer, bu ürünü bozar. Son tüketim tarihi çok önemli. Gıda yönetmeliğine uygun olup olmadığına çok önemli. T S E damgası ya da işte hangi bakanlık tarafından e, üretimine izin verilmiş. Sağlık Bakanlığı onayı var mı? Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı onayı var mı? Bunlar önemli. O yüzden A seçeneğine gerek yok. Dokuzuncu sorumuz. Çiğdem sabah kahvaltısı için verilenlerden hangisini ya da hangilerini tercih ederse sağlıklı beslenmiş olur? bir. Sosis, salam, patates kızartması, bir dilim ekmek, çay.
Çocuklar sizce Çiğdem bunları yerse sağlıklı mı beslenmiş olur? Hayır, ben bunu o seçeneklerden ayırdım. İkiye bakalım. Peynirli menemen. Çocuklar burada melemen değil, menemen olacak bu ne? Peynirli menemen, bir dilim ekmek, süt olabilir. Çünkü menemende biber, domates, yumurta var. Bir de peynir eklenmiş. Ekmek, süt harika. Üç. Peynir, zeytin, domates, salatalık, taze sıkılmış meyve suyu süper. O zaman iki ve üçü tercih etmeli. Ama biri tercih etmemeli. Geldik son sorumuza. Kilo problemi olan Hatice Hanım diyetisyene gitmiştir. Diyetisyen kimdi sevgili çocuklar? Sağlıklı beslenmeyi bizlere e, öğreten diyeyim, e, beslenmeyle ilgili bize doğru bilgiler veren kişi. Bakalım kilo problemi olduğuna göre Hatice Hanım büyük bir ihtimal yağlı ürünleri çok tüketiyor. Yağlı ve karbonhidratlı ürünleri. Çünkü karbonhidratın fazlası da yağ olarak depolanıyor. Yağın fazlası da depolanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi diyetisyenin Hatice Hanım'a söyledikleri arasında yer almaz? Spor yapmalısınız. Bunu söyler. Çünkü spor çok önemli çocuklar. Temiz hava, spor ve dengeli beslenme, aynı zamanda da uyku düzeni. Sağlıklı olmak için bunlara dikkat edeceğiz. Bol su tüketmelisiniz. Süper. Bu da önemli. Çünkü vücudumuzun dörtte üçü su. O zaman ne yapacağız? Günde en az sekiz bardak su içeceğiz. Dengeli beslenmelisiniz. Tabii ki. Neydi dengeli beslenme? Bir öğünde hem karbonhidrat, hem protein, hem vitamin, su, mineral hepsinden almamız gerekiyor. Sadece karbonhidrat ağırlıklı beslenmiyoruz. Sadece protein ağırlıklı da beslenmiyoruz. Hepsinden yeteri kadar almamız gerekiyor. Yağlı yiyecekler yemelisiniz. Eyvah eyvah bunu derse kilo, e, Hatice Hanım'ın kilo problemi daha da artar. O zaman bunu söylemez. Evet sevgili çocuklar, bölümün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde tekrar besinlerimizle ilgili bir video gelecek. Daha sonra diğer ünitelerimize geçiş yapacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, dengeli beslenin. Anlaştık mı? Çok önemli. Başarımızda da önemli.